Merhaba Gönülce dostları. Şimdi bir proje yapıyorum. Bir mutfak burası. Bayağı büyük bir mutfak. Bu mutfağın dönüşümünü yapacağız. Bu mutfakta neler yapacağız biliyor musunuz? Mutfak dolap kapakları komple boyayacağız. Şu araları gördüğünüz aralara da çok değişik bir şey yapacağım. O sürpriz olsun. Onu sonra göstereceğim size. Komple bir dönüşüme giriyoruz.
Şu var ya, şuraya da çok güzel olur.
Bakalım nasıl olacak. Bir katını attık dolap kapaklarımızın. Paniğe gerek yok. İkinci de kapanacak bunlar. Çok güzel olacak. Ben bir ilk katın nasıl olduğunu göstermek istedim size. Astar katımız bu kat. Şimdi ikinci katına başlayacağım. Şimdi ikinci katını ipek fırça yardımıyla boyuyorum. İlk katı attım. Astar katını kadife ruloyla, ikinci katı ipek fırça yardımıyla boyuyorum bu şekilde. İkinci kat. Üçüncü katı atıyorum. Dekorun kadife rulosuyla şu şekilde asla bastırmıyorum. Şimdi tarama yapıyorum. Boyayı sürdükten sonra şu şekilde yukarıdan aşağıya tarama yapıyorum. Şöyle. Üst kapakların dördüncü katı bitti. Dördüncü katta kapandı. Üç katta kapatamadım. Dördüncü katta kapandı. Gayet de güzel oldu. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Alt kapaklarında üçüncü katı atıyorum. Üçüncü katta koyu olduğu için kapandı. Şu şekilde göstereyim. Mesela şurası üçüncü katı attım. Şurası daha ikinci katta böyle oldu. Üçüncü katta tamamen kapandı. Şimdi mesela şurada gördüğünüz gibi. Bakınız, sağ taraftaki ikinci kat, sol taraftaki üçüncü kat. Kuruyacak ama şu anda tabii fırça izleri var. Şöyle uzaktan göstereyim size. Çok çok harika oluyor. Çok güzel. Üst tarafı beyaz, alt tarafı okyanus rengi oldu. Çok güzel oluyor. Şimdi bugün bittikten sonra 2 gün bekleyeceğim. Daha sonra verniğini atacağım. Verniğini atarken de sizlerle paylaşırım.
Şimdi çekmece içlerine de 3. kat atacağım. Onu da ipek fırçayla yapıyorum. İpek fırçayla yapmamın sebebi boya izi olmaması. Kenarlarına yapmayacağım. Kenarları koyu olduğu için kapandı. Ama şu iç kısmı beyaz olduğu için 3. katta gayet de güzel kapandı. Şöyle göstereyim. Evet, bakın ikinci katta şu karşı görüntü oluyor. Üçüncü katta ise bu görüntü oluyor. Gayet güzel oldu. Gayet şık. Üst katı dediğim gibi dördüncü katta kapattım. Alt katı da 3 katta hallettim. Şimdi vernik atımına geçtik arkadaşlar. Bu mutfak dolaplarını boyadım biliyorsunuz. Birer gün arayla boyadık. 3 kat attık. Şimdi 2 gün bekledim. Şimdi verniğini atacağım. Verniği atarken şu kenarlara ipek fırçayla ben vernik atıyorum kenarlarını. İpek fırçaya verniği alırken bol alıyoruz. Boya gibi davranmıyoruz. Bol alıyoruz. Sır vernik kullanıyorum şu anda ben. Fırçaya yükleme yaptım verniğimi. Şimdi şu kenara atıyorum. Bakın yukarıdan aşağıya şu şekilde. Şu şekilde. Fırçamdan verniğin gittiğini anlıyorsunuz sürerken. Bırakıyorum. Bu şekilde, bu kadar. Fazla üst üste giderseniz fırça iziniz olur. O da güzel bir görüntü sağlamaz size. Şimdi üzerine geçiyor. Üst tarafına geçiyorum. Yine bol aldım. Bu şekilde. Şu kenarlarına da yapıyorum. Şöyle bırakıyorum. Fazla üst üste atmıyoruz. Püf noktaları bunlar. Tekrar verniği fırçama bol bir şekilde alıyorum. Şimdi de en alt köşeye geçtim. Bırakıyorum. Bu şekilde. Şimdi kenarları vernikledim. Sıra geldi şu ortasını yapmaya. Bunu da kadife rulomla, Dekor'un kadife rulosunu kullanıyorum ben vernik atarken. Ruloya verniği bol yüklüyorum. Şu şekilde. Şöyle hareketlerle her tarafına verniği getiriyorum. Bunu da bu şekilde bol alıyorsunuz yine verniğinizi. Şimdi orta kısma geliyoruz. O da şu hareketlerle. Bu ruloyla gayet güzel oluyor. Bir de iz bırakmıyor. Çok rahat bir şekilde vernik atabilirsiniz. Bakın şimdi buraya kadar geldim. Şu kenarlarını da yapıyorum. Her tarafına geldiğinden emin oluyorum. Sonra yukarıdan aşağıya tarama yapıyorum. Bakın.
Bu sır vernik çok güzel, çok kullanışlı. Bir de güzel bir parlaklık veriyor. Şu kenar kısmına gelmiş. Onu hemen ben elimle şöyle ipek fırçayla şu şekilde bastırmadan şöyle düzeltiyorum ki iz olmasın, akmasın verniğim. Şöyle. Şimdi ben size bunu yakından parlaklığını da göstereyim. Bakın nasıl parlıyor. Şöyle kalkayım. Şöyle parlaklığını görebiliyorsunuz değil mi? Bakın. Şöyle kenardan. Bakın şurada vernik yok. Şu kapakta vernik yok. Şu kapakta vernik var. Bir de üst dolaplarda göstereyim size. Vernik atılan nasıl parlıyor görüyorsunuz. Sır verniğin etkisi bu. Bir de çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Kalın sır verniği mutfaklarınıza yapabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Parlaklığı olsun, lucky görünümünü sağlıyor. Bir de kalın sır verniği attığınız zaman çabucak bozulmuyor boyanız. Uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Bakın da nereden aldığımı etiketleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Çok güzel çeşitleri var. Ben bütün kuplarımı onlardan alıyorum ve çok memnunum. Şimdi mutfağımızın dolap arasındaki fayansa şu ben yapıyordum ya daha önceden, bu kaplamayı yapacağım. Daha sonrasında mutfağımızı bitireceğiz. Nasıl yaptığını da şu anda sizlerle paylaşacağım. Ve muhteşem son diye ben buna derim arkadaşlar. Mutfağımız harika oldu. Dolap kapaklarını boyadık biliyorsunuz. Ayrıntılarıyla sizlerle paylaştım. Kupları değiştirdim. Şu aradaki fayansı komple kaplama yaptım. Bu ayrı bir şey, boyama değil, kaplama. Kaplama yaptım. Şurada gördüğünüz tasarım benim tasarımım biliyorsunuz. Sizlerle paylaşmıştım. Nasıl yapıldığını da sizlerle paylaştım. Onu da buraya astım. Şöyle bir alan yaptık kendimize. Çok hoş, çok güzel, çok naif bir mutfak oldu. Sahibesi güzel günlerde kullansın bu mutfağı. Bu mutfak 3-4 günde yapılan bir mutfak. 3 gün maksimum. Ama verniğini dediğim gibi 3-4 gün bekletiyorsunuz. Sonrasında vernik atıyorsunuz. Hemen boyanızın arkasından vernik atmanızı tavsiye etmiyorum. Burada kullandığım vernik sır vernik. Sır çok parlak vernik. Sır verniği de şiddetle tavsiye ederim. En güzel dönüşümleri ben sır vernikle yapıyorum. Çok güzel, çok tatlı, çok şirin bir mutfak oldu. Çok içime sindi. Renkleriyle, tasarımıyla bayıldım. Bayıldım.